Merhaba sevgili dostlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Ben Eskinin Adamı. Eski Yeşilçam filmleri, eski televizyon dizileri, eski dergiler ve çizgi romanlar benim özel ilgi alanım. Hatta hep eski ve nostaljik şarkılar çaldığım, o şarkıların öykülerini anlattığım radyo programları da yapıyorum. Dinlemediyseniz umarım en kısa sürede sizinle radyo programlarından birinde buluşuruz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bizim ilmimiz de bir yere kadar haddimizi biliriz. Şarkı sözlerini anlamaya çalışırken sadece İngilizceye hakim olmakla veya Batı uygarlığı, edebiyatı ve felsefesine dair bilgi sahibi olmakla iş bitmiyor. Nitekim soran olursa benim ana dilim Türkçe ama gene de anlamına vasıl olamadığım bir sürü Türkçe şarkı ve metin var. Stairway to Heaven, Led Zeppelin'in sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde çıkan Led Zeppelin dört albümünde yer alır. sekiz dakika sürer. Pek çok müziksevere göre gelmiş geçmiş en iyi rock şarkısıdır. Gel gelelim bu şarkıda ne anlatıldığı konusunda konunun uzmanı Amerikalı ve İngilizlerin bile kafası çok karışıktır. Bu kadar kafa karıştıracak ne var? Bizzat şarkıyı yazan Jimmy Page ve Robert Plant'e sorsalar olmaz mıydı? Röportajlarında falan anlatmışlardır belki diyebilirsiniz. Ama kazın ayağı öyle değil. Led Zeppelin zamanının müzik basını tarafından pek sevilmezdi. Röportaj vermişlikleri de pek yoktur. Rolling Stones dergisinde ise Stairway to Heaven şarkısına atıfta bulunan tek cümle şöyleydi. Albümdeki bazı materyal eğer bu kadar başarılı olmasaydı çok utangaç ve şiirsel olduğu söylenebilirdi. Yani bu da ne demekse. Şarkının yorumu hakkında en çok üniversite gazeteleri kafa yordu. Kimisi bu şarkıyı dinlediğim en iyi orgazm diye tarif ederken birkaç yıl sonra The New York Times'ta yer alan bir yorum Led Zeppelin'in heavy metal lagalugasında sanat var diyordu. Esquire dergisinin Kasım bin dokuz yüz doksan bir sayısında Stairway to Heaven şarkısının yirminci yılı münasebetiyle Stairway to Heaven, Is This the Greatest Song of All Time başlıklı bir makale yer aldı. Söz konusu makalede Stairway to Heaven şarkısının anlamı üzerine Dartmouth College müzikoloji profesörü Doktor Robert Walser tarafından yazılmış bir inceleme yazısı da bulunmakta. Amerikalı müzikoloji profesörlerinin kafa patlattığı bir konuda ben şarkının bütün sözlerini Türkçe'ye çevirip açıklasam ne olacak, çevirmesem ne olacak? Ama şarkıda dikkatimi çeken bazı yerleri sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. Bilirsiniz bazen kelimelerin iki anlamı vardır. Bazen bütün düşüncelerimiz tereddüttedir. Yeni bir günün şafağı sökecek yeterince uzun süre bekleyenler için ve ormanlar kahkahayla yankılanacak. Evet, iki yol var takip edebileceğiniz ama uzun vadede gittiğiniz yolu değiştirmek için hala vaktiniz var. Ve biz yolun sonuna geldikçe gölgelerimiz daha uzundur ruhlarımızdan.
Ve çok iyi dinlerseniz eğer doğru müzik tonu en sonunda gelecek size. Her şey bir ve bir her şey olduğunda. Kaya olmak ve yuvarlanmamak için. Şarkının <laughs> sözlerinden çevirdiğim kısım bu. Buradan ne anlam çıkaracağız? İngilizce rock ve roll kelimelerinin aynı cümle içinde kullanılması ilginç olabilir belki. Burası şarkının son kısmıydı ve aslında müzikten ya da bizatihi şarkının kendisinden bahsediliyor bu son kısımda. Ya da kim bilir, biz öyle sanıyoruz. Demin dediğim gibi bilirsiniz bazen kelimelerin iki anlamı vardır ve bazen bütün düşüncelerimiz tereddüttedir. Haddimizi bilelim o zaman, değil mi? Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.